Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Gan X versiyon 2'nin kutu açılışını yapacağız. Yine standart Gan kutusu açıldı. Ürünü küpdeposu.com'dan sipariş edebilirsiniz. isoq58 kodunu kullanırsanız %5'lik bir indirim kazanacaksınız. Yine bizim Gan şeyleri. Gan X olduğu için magnet değiştirebilir sistemi olması lazım. Fakat versiyon 2'nin versiyon 1'den farkı neymiş? Şöyle yapalım. Yine Gan yay sistemi. Ha, burada anlatıyor. Evet. Yay sistemini anlatıyor. Şu Gan çarşafı. Şu çekirdek ayarlama aparatı. Bu da magnet sistemi. Magnetleri Gan X videosunu izleyenler bilir. Şöyle göstereyim. Magnetleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Çekirdek içinde Gan XS'teki sistem olması lazım. XS videosu çekmedim gerçi. Şöyle göstereyim. Şu aparat ile değiştirebiliyorsunuz. Burada ayarlar konusunda bakalım ne gibi bilgi vermiş. Şöyle aparatı sokup çeviriyorsunuz. Değişik şeyleri var. Heh, söylüyor. Elastic Force'u değiştiriyorsunuz. Numerical Travel Nut, Tension Nut. Şöyle iki aşaması var. Onları değiştiriyorsunuz. Bunda 6 farklı şeyi varmış seviyesi. Şu an hiç mi hiç niyetim de yok, keyfim de yok, amacım da yok. Buradan çıktığı gibi inceleyeceğim. 6 böyle, 3'te bu şekilde, 4 şekilde 24 ayar ediyor. Diğerinde bildiğim kadarıyla 48'di. Şu aparatları kenara koyalım. Hiç oynaşmadan şeye geçelim. Gan X'e kıyasla bunun dış tarafı daha bir mat. Gan X'inki parlaktı. Gan XS şeyi kullanılmış. Oh. Bu Gan X'e göre daha bir hafif demeyeyim de kaygan yani. O biraz daha ağırdı plastik şeyi. Daha plastiğimsi hissediyordu. Bu daha sanki lublandığından mı acaba ya, sanmıyorum ama.
Yani Gan X ile XS arasındaki bir ürün bu. Çekirdeği XS, dış tarafı ve mekanizması XS, değiştirilebilir magnet yapısı X. Bakalım nasıl bir ürün. Allah Allah. Normalde bunun dış yapısını daha çok seviyor olmam lazım. Fakat Gan X'e oranla XS de bu X ile benzer bir şey bu. R de X ile benzer bir dış yapıya sahip. Allah Allah. Sarısı bunun biraz, hatta renkleri bunun daha güzel aslında. Dıştan daha güzel gözüküyor. Yalan söyleyemem. De garip bir şey yapısı, daha böyle bir kaygan yapmış dış tarafını. 11.97. Fena değil. Çekirdeklerle bu videoda oynamak hiç istemiyorum çünkü oynamak istemiyorum yani, <laughs> çünküsü yok. Ayarlaması şimdi nasıl, hatta dur bir bakalım. Hiç şey yapmıyorum. Garip bir aparat ya. Bunlar da değişebilen çekirdekler. Allah Allah. Bir üst seviye mi acaba? 6 tane var. Demek ki şeyleri de koymuş. Farklı. iki farklı çekirdek yapısı. Bakalım. Şeyde anlatmış mı? 1, 3, 4, 2. Bununla beraber değişebiliyor herhalde.
Şimdi magnet çeşitleri var. Dur lan. Light blue, dark blue. Ha, evet. Açık mavi ve koyu mavi olmak üzere iki farklı şeyi varmış. Oy. Bunların da IGL sistem. İlk GTS 3'teki galiba sistem. Bunu biraz daha geliştirmişler. Ha, gördüğünüz gibi. Renk farkını görebiliyorsunuz. Farklı ürünlermiş. Peki bizim aparat nerede? Aparat bu. Şimdi bunu çıkarmadan nasıl yapacağız? Şuraya şöyle takıyoruz. Ya bir durun Allah aşkına, sizler ne işlevsiz ürünlersiniz ya. Şu Poseidon'un <laughs> şeyi gibi. Heh, tık yaptık, başa geldik. Tık yaptık, başa geldik. Demin 3 tane yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, şimdi buradan 1, 2, 3. Bir bu var. Bir de şu var galiba. Bunu nasıl yapıyoruz? Bastırıp mı yapıyoruz? Elle mi yapıyoruz? Şöyle görünüyor mu? Şu siyahın ayakları var. Şöyle göstereyim. Bu ayakları şuradaki gibi 1, 3 veya çıkan şeylerden birine koyup gevşeklik ayarı yapıyoruz. İlginç bir şey. Yeter bu kadar oynaştığım benim için. Fazla bile hatta. Gan X alan var ise şunları çünkü kaybolacak diye korkum var. Masa dağınık. Toplayalım. Gan X değil de XS. iPhone XS gibi. Kullanan var ise açıklamaya yazsın. Bunların nasıl çalıştığı ile ilgili yorumlara yazsın. Şu an hiçbir fikrim yok. Detaylı bir şekilde kurcalamak gerek. Ama corner cut'ı fena değil. Geri de gayet iyi. Yani ürün güzel. Değişen mıknatıslı olsun. XS olsun diyenler için iyi. Yok aga mıknatıs değişmesin. Ben kendi halime mutluyum diyen arkadaşlar için Ne diyordum unuttum da çaktırmayın. Eski model GS sevenler için Gan X. Yeni model GS sevenler için Gan X V2. Değişmeyen magnet, daha sonra adjustable değil de bu on off tuşu mu 3 şeyim var XS'te galiba. Onlar da hani magnet değişmiyor da Epic Double Magnet mi öyle bir şey var ya, Yusheo çıkarmıştı galiba. Yani magnetlerin sertliğini şurada buton gibi bir şey, hani magnetlerin yerini oynatarak yapıyorsun. Onu sevenler için de XS. Yani bunun XS'ten tek farkı değişebilen magnet olduğunu düşünüyorum. Bakalım. XS'i ben nerede kullandım hiç hatırlamıyorum ya. Gençliğimde kullanmıştım bir kere, doğru. Yarışmalarda kullanıyoruz küpleri. Yarışmaya gelenler tabi olursa bu saatten sonra şey yapabilir. Küpleri deneyebilir milletin. Gerçi koronada artık ne kadar milletin küpü denenecekse. Allah Allah. Yani kendi beklentimden iyi çözüyorum şu an. Garip bir ürün ya valla. Hani kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Ama yemin edemem falan. 14-12. Son bir çözüm ve videoyu bitireyim. Yani küp çok kaliteli olduğu için hani şey yapamıyoruz. Neydi onu da işte corner cut falan filan ayıptır bu küp için test etmek. Hani test ettik ama dönüşle ilgili bir şey demeye gerek yok. Gayet iyi. Ama yine sanırım benim küpü bırakma vaktim geldi ya. Küp beğenemiyorum artık. Ya da ucuz küpler. Ya da pahalı küplerden verdiğim paranın karşılığını bulamayınca ucuz küpler daha çok cazibeli geliyor bana. Yani tamam, kullandığım Guanlong V3'ten daha iyi olduğunu farkındayım. Ama nedense o kadar tatmin etmiyor ya.
Bir de bu küplerde garip bir his var. X'te de öyle mi? Şöyle dur bir saniye X'i şey yapayım da. Neredeydi X? Kıyaslanacaksa X'le kıyaslanacak bu. Şöyle yapalım. Renk farkını görebiliyor musunuz? Evet. He, tamam şimdi oldu. Bakın. Şimdi ikisine de aynı baskı yapıyorum, evet. Şimdi bunda ne kadar hızlı kaydığına, bunda ne kadar yavaş kaydığına bakın. Yani, bu ne? Bayağı gevşekmiş bu arada. Bunu sevmemin ayrı bir sebebi neydi onun adı? Bunu sevmemin ayrı bir sebebi dış tarafının daha az kaygan olması. Evet. Tamam. Şimdi oturdu ya. İkisini yan yana kullanınca. Mesela bunu yaparken bu mat yapısı daha az kaygan olmuş ve yaparken kübe elim yapışmıyor. Ve ekstra bir güç sarf etmem gerekiyor. Ve mıknatıs şeyleri daha... Bu daha hafif bir küp. Anlayamadım ya. Dönüşünden hissediliyor daha hafif oldu. Oba. V2 Gan'ı buradan çekelim X'i. Bu videoda anlatmak istediklerimi demeyeceğim. Bu küple ilgili ilk yorumlarım böyle. Fena bir küp değil. Gan X, XS arası bir şey. Hissi XS. Her şey XS. Bir tek değişen magnet yapısı X. Bundan dolayı X koyduklarını düşünüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklayın. Beğenmediyseniz tıklamayın. <laughs> Harbi geçen bir video attım. Geçen hafta işte bu X'in videosu. Bir arkadaş videoyu beğenmemiş ve o kadar hızlı beğenmemiş ki hani YouTube'a daha videonun yükleninden bile şüpheliyim. YouTube CEO'su mu beğenmedi, ne yaptıysa. Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.